Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tabii ki de Gold Rush The Game oynayacağız. Gold Rush'ta bugün sıfırdan başlıyoruz ve kolay modu artık bıraktık. Hani silmedim ama bıraktık. Ve zor moddan başlayacağız. Artık zor modda neler yapabileceğiz onu göreceğiz. Yani hiçbir şey kolay olmayacak. Her şey zor olacak. Bu şekilde başladık. Bu sefer zor modda başlayalım dedik. Bakalım neler yapabileceğiz. Hemen kamyonumuza binelim. Şehre doğru gidelim. Hemen X'le çalıştırdık tabii ki de. El freni indir. Gold Struck. O kamera üstten aşağı çekiyormuş. Dur şimdi böyle böyle uzaklaştıralım. Biliyorsunuz ki buralarda bir oyun donmaları oluyor. Gördüğünüz gibi loading ekranı geldi. FPS'e düşüyor gördüğünüz gibi buralarda. Yapacak bir şey yok yani. Oyunda böyle şeyler var. Bunu en baştan söylüyorum. Yani oyunda donmalar oluyor. Yani bazı yerlerde harita yüklemeleri oluyor. Maalesef. Ne oluyor? Bugün hemen bir küreklerimizi alıp kürekleyeceğiz. Küreğimizi kullanacağız. Şuraya bir girelim. Yakıt alalım. Veyahut da dur, yakıt almayalım. Yakıtımız bizi buraya getir götür yapar. Yani bu araba fazla yakıt yakmıyor da. Gidelim önce bir malzemelerimizi bir toparlayalım. Alacaklarımızı alalım. Tabii önce bankaya gidip bankadan çalışacak olduğumuz yaşlı Arnold'un arazisini almamız lazım. Stop ettik. Eğlendi araçtan iniyoruz arkadaşlar. Eyle binip eyle iniyoruz. Gördüğünüz gibi burada sırama şeyler var. E tuşuna basalım. Burayı tabii ki de kiralayacağız. Kiralamak ilk etapta 0 dolar. Yani burayı kiralayacağız. Satın alamıyoruz çünkü bayağı bir pahalı. Ama ilerleyen zamanlarda satın almak istesek de satın alabiliyoruz. Öncelikle bir 0 dolara burayı bir kiralayalım. Paris'in en fazla makine, bir makine getirebiliyoruz. Yükseltmek için bizden 20.000 dolar istiyor. 20.000 dolar verdikten sonra yükseltebiliyoruz. Şu anlık çalışacak olduğumuz yeri kiraladık ve şimdi markete doğru gidip marketten alışverişimizi yapacağız. Alacaklarımızı alacağız. Sizler de görmüş olursunuz ne alıyoruz diye. Hemen böyle gidelim. Marketimiz burası arkadaşlar. O araba durmuyor ya. Arada bir böyle çarpma sesi falan çok yüksek oluyor. Hani o oyundan kaynaklı onu kısamıyoruz maalesef. Kısamadığımız için de öyle kalıyor. Evet arkadaşlar, geldik şimdi çalışacak olduğumuz malzemeleri almaya. İlk önce bundan bir tane alalım arkadaşlar. Normalde oyun rehberi tab tuşunda, yani buradan dergilikten bakabiliyorsunuz. Mesela birinci aşama diyor. Bankaya gidin. Gittik ve Old Arnold Beach, yani yaşlı Arnold'un parselini biz kiraladık. Burak kiralık şimdi bizde.
Malzeme dükkanına gidin. Basit madencilik setini alın, satın alın diyor. Mesela basit dediği de şu. Bize pompasız Hong Kong alın diyor. Biz pompalı alacağız ve bundan da bir tane alın diyor. Biz bundan iki tane alacağız. Yani uzatacağız. Daha hızlı olmamız için hızlandıracağız. Şimdi paramız yetmeyecek büyük ihtimal. Yetmezse bankaya gidip kredi çekeceğiz ve kredi alıp buraya tekrardan geleceğiz. Hemen bundan bir tane hanemize hayırlı olsun. Şundan da 4 tane alacağız. Paspas bunlar. Bunları ekleyeceğiz onlara. Şundan da bir tane, bundan da bir tane alacağız mecburen. Şimdi normalde jeneratör alıp elektrikli alıp çalıştırmak var. İşte veyahut da şundan da alırız. Ama biz bir tane bundan yakıtlı alacağız. Mazotlu. Bu su pompası arkadaşlar. Su pompası, su için kullanacağız. Dereden su çekmemiz için bir tane bundan. Makineye bağlamamız için de bir tane bundan alıyoruz. İki su hortumundan alıyoruz. Şimdi işimiz bunlarla yeterli. Yani bu kadar yetiyor bize. Artı yanılmasın, çalıştığımız yerde ya bir tane ya iki tane kova olması lazım ama biz bir iki tane daha kova alalım. Ne anlamaz, bize bir tanesi de işimizi görüyor ama iki tane hani kullanırız. Dur bir dakika, çık şimdi bir dakika. Sonra buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada filtreler var. Evet, bu gördüğünüz su filtresi. Bundan da bir tane alıyoruz. Borunun ucuna takacağız ki hani bozulmasın vesaire. Sipariş onayladı, yeterli paranız yok diyor. Toplam tutarımız 787 dolar. Bizde de 450 dolar var. Hemen gidiyorum bankaya, gidip bankadan alıp gelelim. Bin arabaya. Hemen bankaya gidip parayı alıp, yani parayı alıp gelelim. Kredi çekeceğiz mecburen. İlk etapta abi kredi çek. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Güzel oluyor. Zaten kazanıyorsun. Gitsene oğlum. Zaten bu parayı abi çıkartıyorsun. Yani bu oyunun ben tek sinir olduğum yönü şu. Şu direklere falan çarptığında çok ses çıkartıyor. Bir de abi multiplayer'ın olmaması. Yani abi yap ya, bu oyuna bir multiplayer ekle. Kredi aldık arkadaşlar. Kredi istediğimiz zaman geri ödeyebiliyoruz ve daha fazlasını çekebiliyoruz. Şu an bize bu para fazla zaten. ETS'den E'ye alıştığım için bazen E'ye basıyorum ve arabadan iniyoruz. Hemen gidelim. Bak bir de şeyi unuttuk gördüğünüz gibi. Şimdi onu hata aklıma geldi. Yakıt bidonu alacağız. Oğlum dursana lan. Hemen istop ettik, indik. Bu arada saat 9 oldu. Oyundaki saat bu arada. Yakıt bidonu neredeydi? Dur.
Burada değildi. Bu demir şeyleri. Tamam. Onlardan da ilerleyen zamanlarda alacağız da. Heh, burada. Bundan da iki tane almamız bize yeterli olacak. Bunlar fazla para tutan bir şeyler değil. Gördüğünüz gibi 807 dolar ödedik. Diyor ki sipariş ettiğiniz yer kapıda. Gidip kapıdan alabilirsin diyor. Oğlum içeri kar yağıyor lan. Çatıyı yaptırın. Gördüğünüz gibi geldiler. Bakın. Bazı işte bunları direkt alıp kasaya koyuyorsunuz ama kasada kaybolma olasılıkları var. Düşüyor vesaire bir şey oluyor. Bunları direkt alın böyle. Al. Direkt ekle buralara ya. Gel ekle. Bak al bunu buradan. Ekle. Orada yapacağını burada yap. Hem sağlam olsun işin. Ekledik. Şimdi ilk önce bunları arabaya koyacak olduğumuz için ya ben bunlarla da önünü görmüyorsun ya. Oyun yine yükledi. Save'liyor şu an. Kayıt yapıyor. At içine. Dur az ileri git. At içine. Olmadı. Az da ileri git. At içine oğlum. Bak dıştan tutacaksınız arkadaşlar. İçten tutarsanız içindekini çıkartırsınız. Dıştan tutacaksınız. At içine. Hop. Allah belanı vermesin. Kenara takıldı. Bazen arkadaşlar bug'a girebiliyor oyun. Bug'a girerse yani büyük ihtimalle yani çoğunlukla save alın arkadaşlar. Save'inizi elinize tutun yani. Save önemli. Save'iniz olduk sürece sıkıntı yok. Geri kaydırırsın, geri sararsın, bir şey olur. Bunda az bir şey yakıt var. Bunu yakıtını dolduracağız şimdi. Bunu da böyle koyalım. Yakıtını dolduracağız. Filtreyi al. Hemen gel, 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 koş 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 koş. Buraya tak. Bunu da al. At şöyle. Sıkıntı olmuyor ya. Böyle doldur, yığ arabaya ya. Yığabildiğin kadar yığ. İçeride römorklar var. Römorkları da alabilirsin de. Gerek yok, böyle at içine. Düşene kadar kullan. Hop karşıya attım onu. Ne kadar hızlı atmışım onu. Hemen bunu da buraya koy. Koş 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 koş. Şimdi yakıt depomuz var. Yakıtları da şöyle bir yere koymam lazım ki az sonra dolduracağız. Tamam. Şimdi petrole gidip onları dolduracağız. Tamam. Aracımıza şunu açıktı zaten, kapatalım onu. Yanlışlıkla açtım ama kapatalım yine de. Evet, aracımıza bizdik. X çalıştır. El freni indir. Köklen gaza. Kökle gazı, kökle. Hemen gidiyoruz. Dediğim gibi doğru yakıt almaya. Evet, bu sesleri diyorum artık ve çok aşırı ses çıkartıyor. Yapacak bir şey yok. Ya oyunu güncelliyorlar, güzelleştiriyorlar ama dediğim gibi multiplayer özelliği bu oyuna gelse gerçekten bu oyundan çıkılmaz yani, o derece olur. Arkadaşlarınla beraber oynayabilecek olduğun bir oyun olur.
Mesela zor modu arkadaşınla beraber oynarsın. Evet, para kazanırsın. Para gelirin, yani oyunda kazanmış olursun bir şeyleri. İstop ettik. Evet, petrole geldik zaten. Burada yakıt şeyimizi alalım. Atla kamyonun kasasına. Hı, düşürdük onu suyun içine. Evet, böyle oluyor işte, çıkıyor kazmanın sapı. Fulle abi, fulle. Burada hemen dolduruyor ama bu depoyu siz de aldığınız zaman bu kadar hızlı doldurmuyor. Görün litresi fiyatı 47 dolar doldurduk. Aracımızı da dolduralım. Kullanacağız çünkü. Para gitsin çünkü kazanacağız. Evet tamam. Bırak yerine. Çalıştır. Bu yakıt da bize bayağı gidecek yani pick-up'ta. Kasadan kolay kolay bir şey düşmüyor. Hani düştüğü de oluyor ama yani şu son zamanlarda düşmüyor diye hatırlıyorum. Çok şey koyarsan böyle ne fren tutuyor ne el freni arkadaş. Evet, şu an yaşlı Arnold'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. İlk başladığınız zaman seçebilecek olduğunuz harita bu. Dur şimdi, paramız da yok. 1000 dolarımız olsaydı şey yapacaktım. Bura arkadaşlar ilerleyen zamanlarda alacak olduğumuz malzeme dükkanı. İlerleyen zamanlarda bunları alacağız. Bu gördüklerinizi alacağız. Şunlardan kesin alacağız. Şunları alacağız. Bu yakıt deposu işte, bunu alacağız. Yani buradaki çoğu gördüğünüz şeyi alacağız. Bu eskileri var. Bu eski olan. Bu eski elek, eski döner elek. Bunu almayacağız. Şuradan gelip yenisini alacağız. Bunlar arkadaşlar bunlar sizde olmayabilir. Bunlar tabii ki de modlarla geliyor. Mod dedim yani şu oyunu aldıktan sonra iki tane daha mod var altında hemen. Onları da satın almanız lazım. Onu da alabilmeniz, Frankenstein'i alabilmeniz için. Burada arkadaşlar araçlarınızı boyayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bayraklar var. Ve burada bir Türk bayrağı var. Bu da 1000 dolar. Paramız kalmadığı için 1000 dolar. O yüzden alamıyorum. Normalde çok isterdim. Yeterli paranız yok. Onu da geldiğimiz zaman yapacağız. Türk bayrağı ve kurt resmi geliyor. İndir video. İndir video diyorum. İndir freni. Şu an 4x4 aldım onu. Kilitledim diferansiyeli. Şimdi tam gaz yaşlı Arnold'un arazisine gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bazı yerlerde hikayeler çıkıyor. Mesela gördüğünüz gibi geldi. Tamamdır. Yani burada hikaye var. O hikayeyi alıyorsun ve deftere ekliyor.
Hikayeleri de toplayabilirsiniz. Birleştirebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben pek sevmediğim için. O yüzden uğraşmak istemediğim için onlarla yapmıyorum. Evet arkadaşlar, oyunun bu bölgelerinde kesinlikle donmalar var. Takılmalar var. Bu oyundan kaynaklı bir şey. Hatta geri dönersek de yine orada bir yükleme yapacak. Yani bu sürekli yükleme yapıyor oraya arkadaşlar. Bir kere yükleyip de hani devam et yok. Save'lemiyor. Yüklüyorsun, gidiyorsun, bir daha geri döndüğün zaman tekrardan sana o ekran geliyor. Loading ekranı geliyor ve orada tekrardan yükleme yapıyor ve donuyor oyun. Maalesef böyle bir şey de var. Arkadaşlar buraya orayı kiralamadan önce gelseydik bu kapı kapalı olurdu. Buradan içeri girişiniz olmuyor. Kapı kapalı oluyor. Tabi kiraladıktan sonra açılıyor kapı. Bir giriyorsun. Evet, burada bir garajımız var. Burada malzememizi buraya da koyabileceğiz. Buraya da koyabileceğiz. Mesela satmak istediğimiz ürünleri de şuraya getirip şurada satacağız. Küçükleri kutunun içine, evet oraya. Da şöyle diyeyim size, ilerleyen zamanlarda marketimizi açacağız. Yani market dediğim alışveriş yapma yerini açacağız ve açtığımız zaman buraya gelecek ürünlerimiz tabi parayla beraber açılıyor. İlerleyen zamanlarda para kazandıkça açacağız. Yani bir daha şehre gidip malzeme al gel yapmayacağız. Ya tabi bize kalmış bir şey. İster açmayız, gider geliriz, istersek açarız ve buraya geliyor, buradan alıyorsun, kullanmaya başlıyorsun. Evet arkadaşlar, ilk bölgemize gelmiş bulunmaktayız. Yani şu an geldik. Yaşlı Arnold'un arazisindeyiz. Önce size böyle bir araziyi göstereyim isterseniz. Şu kahverengi olan yer komple kazınacak olan bölgemiz arkadaşlar. Komple bura kazınıp bura hep altın dolu ve altınları çıkartacağız. Kazmamız lazım. Buraları kazıyacağız ve çıkartacağız altını. <laughs> Bakalım ne kadar kazıyor. Burası arkadaşlar gördüğünüz şu an durduğum yer. Yani durduğum yerin şu gördüğünüz iskeletler Tier 3'ün iskeletleri. Tier 3'ü kuracağız. Şurada bir su tankeri var. Su tankını kuracağız. Bunlar hep ilerleyen zamanlarda olacak şeyler ve para yani. Ve şu gördüğünüz kulübe, yani şu araç olan araç uyku yeri. Orada uyuyup günü ileri sardırıyoruz. Burası da çadırımız ve oradan da içeriye gireceğim birazdan. Gördüğünüz gibi Hong Kong The System, yani Hong Kong sisteminin olduğu yer burası. Aracımızı buraya bırakalım arkadaşlar. Parkını yapalım. Ondan sonra malzemeleri indirelim. Bugünkü videomuzda bu şekilde olur yani en fazla. Çünkü malzemeleri kurarız ve bitiririz. Dahasına şu anlık kazıya geçmeyelim. Kazıya bir gün sonra falan geçeriz. Şunu şuraya bırakabiliriz. Yani direkt yanımıza da bırakabiliriz. Hatta şöyle bırakalım. Yakın olsun bize. Bakın arkadaşlar, hikaye demiştim. O burada gördüğünüz gibi hikaye. Bak E'ye basıyorum ve hikayeyi aldım. Şu an hikayelere gitti. <clears throat> Giriş ve suyun içine böyle bırakıyorsunuz. Bu suyu çekecek. Gördüğünüz su gördüğünüz gibi geldi. Ve 50 metrelik borunun 5 metresini kullandık diyor orada.
Bunu da buraya bırakalım. Bunu da şimdi kurduğumuz zaman. Ha, bu tier 1 oluyor arkadaşlar. Tier 1 bu. Sonra tier 2'ye geçeceğiz. Tier 2'de bir güzel, daha başka bir güzel sistem. Yani iş makinesiyle beraber başlayacak olduğumuz bir tier 2 oluyor. Tier 3'te en son hani daha büyük makinelerle beraber daha çok altın kazanmak için kurulan bir sistem tier 3. Ha, tier 4'te ben diyorum tier 4, tier 4 yok aslında ama tier 4'te şu oluyor. Frankenstein falan kullanıyorsun. Hani Frankenstein'da şu oluyor. Dedim ya orada demin araçlar gösterirken büyük bir makine vardı. O oluyor. Onunla beraber de bir tane yani onu kuruyorsun ve uzaktan makineyle beraber onu doldurup o raylı bir sistemle beraber gelip malzemeyi boşaltıyor. Hemen şuradan şu kovayı alalım. Kovamızı da buraya bırakalım. Evet, onu kurduğumuz için şu mavi boruyu da takalım. Ona da su bağlayalım. Gördüğünüz gibi. Evet, bunun da suyu bağlı. Şu an bunu çalıştığım an su akacak. Yani deneyelim isterseniz. Hemen şuradan çektik ve gördüğünüz gibi su akmaya başladı. Bir stop edelim. Şimdilik böyle kalsın. Şu kovamızı da getirip koyalım şuraya. Burayı vallahi bitirebildiğimiz kadar bitireceğiz arkadaşlar. Hani tier 2'ye geçebilecek olduğumuz kadarıyla oradan alacağız. Ve arkadaşlar dediğim gibi içeri girdik. İçeride laptopumuz var, tabletimiz var. Burada gördüğünüz gibi kilitli 50.000 dolar istiyor bize nakliye için. Arızaların bildirimi için. Hani hangi makine bozuldu. O 10.000 dolara açılıyor galiba. Yok bakayım. Aynen 10.000 dolara açılıyor. <clears throat> Ekipman dükkanı demiştim size, market. Hani o da 20.000 dolara açılıyor. Burada işçi alacağız. İşçilerimiz olacak. O da 10.000 dolara açılıyor. 20.000 dolara açılıyor. Makine dükkanını açmak için. Bunları zamanla açacağız. Burada kredilerimiz var. Borç kapat. İşte paramız olduğu zaman buradan kredi çekip borç kapatabiliyor. Hisse senetleri, altın külçesini sat. Elimizde altın külçesi olduğu zaman satabiliyoruz. İşlemeden satamazsın ama işleyip satabiliyoruz. Bu dedim, bu çadırımız bu. Bunlar bizim altın yapmamız için yarayacak olan malzemeler. Dur bunları da hemen dışarıya taşıyalım. Bak iki tane kova varmış orada. Çünkü hatırlıyorum vardı çünkü. Bunları getirip bırakayım buraya. Bunlar bizim işimize çok yarayacak. Onlar altın çıkartmamızda birebir yardımcı olacak bize. Onu da size bir sonraki videomda tabii ki de göstermiş olacağım altın çıkartınca. Bu biraz hani birinci bölüm biraz sizi yorabilir ama birden sonra hani böyle para kazanmaya başladıktan sonra, yani tier 2'ye geçtikten sonra size daha güzel gelecek oyun. Tier 3, tier 4'ten sonra da zaten biraz sıkılabilirsiniz çünkü yapacak bir şey yok. Sürekli altın işleyip para yapıp makinelerini güçlendireceksin.
Yani bu şekilde bir oyun bu. Ama güzel bir oyun yani, benim hoşuma gidiyor. Bu kadar kovamız var ama yani bizim işimize şu anlık bu kadarsı yaramayacak zaten, bize fazla. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Tier 1'imizi kurduk. Tier 1'imize başlayacağız hemen. Altın çıkartmaya başlayacağız. Geçeceğiz. Umarım güzel bir video olmuştur. Bu tür videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Canlı yayınlarımız Twitch kanalımdan beni takip ederek destek olabilirsiniz. Ve Instagram hesabımda videomun açıklama kısmında bulunmaktadır. Discord grubumuz da var. Oradan gelip takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Jeynr'la kalın. Hoşça kalın.